Merhaba arkadaşlar, birinci sorumuzla başlayalım. Kütleleri 2m, m olan XY parçacıkları özdeş yayların ucunda R2R genlikli salınım yapmaktadır. Yay sarkaçların periyotlarını 2pi kök içinde m bölü k'dan hesaplıyorduk. Yaylarımız özdeş olduğu için k sabitleri eşit. Bu durumda yayların ucuna bağlı olan cisimlerin kütlelerine bakmamız yeterli olacaktır. Ucuna m kütleli cismin bağlı olduğu yayın periyoduna t dersek x'in periyodu 2m kütleli cisim bağlı olduğu için kök 2t olur. Dolayısıyla x'in periyodu y'den büyüktür. Birinci ifademiz doğrudur bu sebeple. İkinci ifademizde maksimum hızları kıyaslamamız istenmekte. Maksimum hızı 2 pi r bölü t'den hesapladığımıza göre x'in maksimum hızı 2 pi r bölü kök 2t, y'nin de maksimum hızı 2 pi 2r bölü t olacaktır. Bu durumda x'in maksimum hızı y'den küçüktür. İkinci ifademiz de doğru. Maksimum ivmeyi ise omega kare r'den ya da v kare bölü r'den hesaplayabiliyorduk. Biz x'in maksimum hızını v bölü kök 2, y'nin de maksimum hızını 2v olarak ifade edersek x'in maksimum ivmesi v kare bölü 2 bölü r, y'nin de maksimum ivmesi 4v kare bölü 2r olacaktır. Dolayısıyla y'nin maksimum ivmesi x'ten büyüktür. Üçüncü ifademiz yanlıştır. Cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuzda KN noktaları arasında basit harmonik hareket yapan bir cisim T0 anında K noktasındadır. Hareketin periyodu 24 saniye olduğuna göre cisim 40 saniye sonra nerededir? Biz KN arasında harmonik hareket yapan bu cismin O noktası denge noktası olduğu için OL ve OM arasını küçük t sürelerinde aldığını söylersek MN ve LK arasını 2 küçük t sürelerde alacaktır. Dolayısıyla hareketin tamamını 12 küçük t'ye eşittir şeklinde ifade edebiliriz. Periyodumuz da 24 saniye olduğu için küçük t 2 saniye bulunur. Bundan dolayı da OL ve OM arasını ikişer saniyede, LK ve MN arasını 4'er saniyede alacaktır. K noktasından harekete başlayan bu cisim bir periyotluk süre sonra yani 24 saniye sonra başladığı noktaya geri döner. Bundan sonraki 16 saniyede de şu şekilde yol alır. KO arasını 6 saniyede alacaktır. ON arasını 6 saniyede alacaktır. Kalan 4 saniyede de M noktasına ulaşacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda şekildeki yaylı sarkacın ucuna bağlı M kütleli cisim MN arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Cisim denge noktasından L'ye kadar çekilip bırakıldığında hangileri doğrudur diyor.
Yay sarkacın periyodu ucuna bağlı cismin kütlesine ve yay sabitine bağlıydı. Bunlarda herhangi bir değişiklik olmadığı için periyodunda değişiklik olmayacaktır. Birinci ifademiz yanlış. İkinci ifadede cismin O noktasından geçme hızı soruluyor bize. Bu yay sarkacımıza bağlı cisim L'ye kadar çekilirse biz yaya daha fazla enerji depoladığımız için O noktasından geçme hızı yani maksimum hızı artacaktır. İkinci ifademiz doğru. Cisme uygulanan maksimum kuvvet değişmez ifadesi yanlıştır. Çünkü biz cismimizi L noktasına kadar çekersek yaydaki meydana gelen maksimum kuvvet de artacaktır. Bu sebeple doğru cevabımız B'dir. Dördüncü sorumuzda bir yayın ve bir sarkacın ucundaki M kütleli cisimler durmakta olan bir asansör içinde aynı T periyodu ile salınım yapıyorlar. Asansör aşağıya 3/4G ivmesiyle hızlanırsa basit sarkaç ve yaya bağlı kütlenin periyodu ne olur diyor. Basit sarkacın periyodunu 2pi kök içinde L bölü G'den, yay sarkacının da 2pi kök içinde M bölü K'dan hesaplıyorduk. Bu asansörümüz aşağı doğru 3G bölü 4 ivmesiyle hızlanırsa bu cisimleri yukarıya doğru eylemsizlik kuvveti etki edecektir. Basit sarkacımıza aşağı doğru G çekim ivmesi etki ediyor. Yukarıya doğru da eylemsizlik kuvvetinden dolayı 3G bölü 4 ivme etki etti. Yani basit sarkacımızın ivmesi G bölü 4 oldu. İvmesi azaldığı için de periyodu artacaktır. Yaya bağlı kütlemizin periyodunda değişiklik olmayacaktır. Çünkü periyodu çekim ivmesine bağlı değildir. Cevabımız B. Beşinci sorumuzda yarıçapları 2R ve R olan iki dişli birbirlerine şekildeki gibi bağlanarak O1 ve O2'den geçen sabit eksenler etrafında döndürülüyor. Dişliler üzerindeki K ve L noktaları için hangileri doğrudur demiş. Birinci yargıda açısal hızları kıyaslamamız istenmiş L ve K noktalarının. Şimdi büyük dişlimiz bir tam tur attığında küçük dişlimiz iki kat küçük yarıçapa sahip olduğu için iki kat fazla tur atacaktır. Yani bu M noktası bir tam tur attığında L noktası iki tam tur atar. Bu sebeple de M noktasının açısal hızı omega ise L noktasının açısal hızı 2 omega olacaktır. Bu durumda birinci ifademiz doğru oluyor. İkinci ifademize bakalım. K ve L noktalarının çizgisel hızlarını kıyaslamamız istenmiş. K noktasının çizgisel hızına V dersek M noktasının çizgisel hızı 2V olacaktır. L noktasının çizgisel hızı da 2V olacaktır. Çünkü M ve L noktasının aldıkları yollar her zaman birbirlerine eşittirler. Bu durumda K ve L noktalarının çizgisel hızları eşittir ifadesi yanlış oluyor. Üçüncü ifadede merkezcil ivmeler kıyaslanmış. Merkezcil ivmeyi omega kare R'den ya da V kare bölü R'den hesaplayabiliriz. Buradan hesaplarsak L noktasının açısal hızı 2 omega olduğu için 4 omega kare geldi buraya, çarpı L noktasının yarıçapı R. K noktasına bakarsak açısal hızı M noktası ile aynı. Bu sebeple omega kare yazdık. Yarıçapı da gördüğünüz gibi R. Bu durumda L'nin merkezi ivmesi K'dan 4 kat büyük oldu. Yani 3. yargımız da doğru. Cevabımız C olacak. 6. soruda şekildeki tabla O merkezinden geçen eksen çevresinde 3 saniye periyoduyla düzgün olarak dönmektedir. Tablo üzerine bırakılan 1 kilogram kütleli KL cisimlerine etki eden maksimum sürtünme kuvveti 3 Newton olduğuna göre cisimlerin hareketi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Biz periyodu biliyoruz. Buradan açısal hızı hesaplayabiliriz 2pi bölü t'den. Pi değerini yerine koyarsak, periyot değerini yerine koyarsak açısal hızı 2 radyan bölü saniye buluruz. Buradan cisimlere etki etmesi gereken merkezcil kuvvetlerin güvenli dönüş yapmalarını sağlayan merkezcil kuvvetlerin değerlerini beraberce hesaplayalım. M omega kare R'den yaparsak bu hesabı, K'nın kütlesi 1 kilogram, açısal hızı 2, yarıçapı 1 olduğuna göre merkezcil kuvvetinin 4 Newton, L'nin ise kütle, açısal hız ve yarıçap değerlerini yerine koyarsak 2 Newton olması gerektiğini görüyoruz. Bu cisimlere bu yönlerde sürtünme kuvvetleri etki ediyor. K'yı düşünürsek öncelikli olarak K'nın güvenli bir dönüşü yapabilmesi için ona etki eden sürtünmenin 4 Newton olması gerekir ama maksimum değeri 3 Newton'muş. Bu sebeple güvenli dönüş yapamaz. Yani dışarıya doğru kayacaktır. Hareketsiz kalamayacaktır. L'ye bakarsak da L'nin kaymadan dönebilmesi için 2 Newton'la çekilmesi yeterli. Sürtünme kuvvetimizin maksimum değeri de 3 olduğu için L hareketsiz bir şekilde hareketine devam edecektir. Doğru cevabımız A. 7. sorumuzda Cam borudan geçirilen ipin iki ucuna M1 ve M2 kütleli cisimler bağlanarak şekildeki sistem oluşturuluyor. M2 kütleli cisim R yarıçaplı yatay düzlemde sabit açısal hız ile döndürüldüğünde M1 kütleli cisim hareketsiz kalıyor. İp düşey ile 53 derecelik açı yaptığına göre M1 bölü M2 oranı nedir diye bize sorulmuş. Burada öncelikli olarak M1 kütlesinin ağırlığını yazalım. İp aynı ipse gerilme kuvveti aynı olduğu için takip edersek bu ipteki gerilmenin M1G büyüklüğünde olması gerekir. M2 kütlesinin de ağırlığını yazalım aşağıya doğru. Buradaki ip gerilmesini bileşenlere ayırırsak bu kuvvetin bu kuvveti dengelemesi lazım. Bu kuvvetin de merkez kaç kuvvetine eşit olması lazım. Bu iki kuvveti birbirlerine eşitlediğimiz zaman kosinüs 53 değerini de yerine yerleştirdiğimizde M1 bölü M2 değerini 5 bölü 3 olarak buluruz. Cevabımız Bursa. 8. sorumuzda 2R uzunluğundaki ipucuna M2, ortasına M1 kütleli cisimler bağlanarak sürtünmesiz yatay düzlemde sabit açısal hızla döndürülüyor. İpteki gerilmelerin oranı 5 bölü 4 olduğuna göre kütlelerin oranları bize soruluyor. Burada cisimlerin merkez kaç kuvvetlerini yazarsak M2 cismini bu yönde, M1 cismini de bu yönde merkez kaç kuvveti etki edecektir. Bu cisimlerin açısal hızları eşit olduğu için merkez kaç kuvvetlerini M omega kare R'den hesaplayalım. Bu durumda T1 ip gerilmesi M1 ve M2 kütleli cisimlerin merkez kaç kuvvetlerin toplamına eşit olacaktır. T2 ip gerilmesi ise M2 kütleli cismin merkez kaç kuvvetine eşit olacaktır. T1'i açarsak M1 kütlesinin merkez kaç kuvveti M1 omega kare yarıçapı R olduğu için R'dir. Artı M2 omega kare yarıçapı 2R büyüklüğünde M2 cisminin onu da yerine yerleştirdik. Şimdi de T2 ip gerilmesini açalım. O da F2 merkez kaç kuvvetine eşitti. Onu burada yerine yazarsak T2 4T ise T1 5T gerilmeye sahiptir. Buna 4T dersek şu ifadeyi T olarak nitelendirebiliriz. Bu yazdığımız, bulduğumuz iki ifadeyi alt alta oranlarsak cisimlerin kütlelerinin oranlarını 1 bölü 2 buluruz. Cevabımız A olacaktır. 9. sorumuzda ise şekildeki koordinat sisteminin XY düzleminde düzgün dairesel hareket yaptırılan cismin açısal momentumunun yönü soruluyor. Bunu sağ el kuralıyla bulacağız. Sağ elinizin 4 parmağını cismin dönüş yönünde döndürürseniz baş parmağınız açısal momentumun yönünü gösterecektir. Gördüğünüz gibi açısal momentumun yönü eksi y yönünde. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
10. soruda gösteri yapan bir buz patencisi kollarını açarak kendi ekseni etrafında 8 radyan bölü saniyelik açısal hızla dönerken eylemsizlik momenti 20 kilogram metrekare oluyor. Patenci kollarını kapatarak eylemsizlik momentini 16 kilogram metrekare yaptığında açısal hızı kaç radyan bölü saniye olur? Buz patencisinin açısal momentumu korunacaktır. Çünkü dışarıdan bir tork uygulanmamış bu patenciye. Bu durumda ilk durumdaki açısal momentumu son durumdaki açısal momentuma eşit olduğu için bunları eşitleyelim ve açalım. İlk durumda açısal hızımız 8, eylemsizlik momentimiz 20, son durumda eylemsizlik momentimiz 16. Açısal hızımıza da omega dersek açısal hızımızı 10 radyan bölü saniye olarak buluruz. Doğru cevabımız E'dir. 11. soruda dönen katı cisimlerin hareketini açıklamakta kullanılan büyüklüklerden hangileri vektöreldir diyor. Açısal momentum ve tork momenti vektöreldir. Yani cevabımız D şıkkı. 12. soruda oturduğu tabure ile birlikte şekil 1'de belirtilen yönde dönme hareketi yapan öğrencinin açık olan kollarında ağırlık vardır. Öğrenci kollarını şekil 2'deki gibi kendine doğru çektiğinde hangileri gerçekleşir diyor. Yine burada öğrencinin açısal momentumu değişmeyecektir, korunacaktır. Yani ikinci ifademiz doğru. Öğrencinin biz eylemsizlik momentini kütle ve döndüğü yarıçapın karesiyle doğru orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Kütle değişmediğine göre yarıçap azaldığı için eylemsizlik momenti azalacaktır. Eylemsizlik momenti azalacağı için de dönme hızı artacaktır. Bu durumda birinci ifademiz yanlış olur, üçüncü ifademiz doğru olur. Cevabımız D şıkkıdır. 13. sorumuzda bir cismin ağırlığı hangi bölgede en büyüktür demiş. Bir cismin ağırlığının en büyük olabilmesi için ona etki eden çekim ivmesinin de en büyük olması gerekir. Bir gezegenin yüzeyindeki çekim ivmesi maksimum değerdedir. Yüzeyinden uzaklaştıkça çekim ivmesi azalır. Yüzeyinden merkeze doğru yaklaştıkça da yine çekim ivmesi doğru orantılı bir şekilde yarıçapla azalacaktır. Bu sebeple yüzeyinde ağırlığı maksimum değerdedir. Kutuplar bölgesinde yine ağırlığının en büyük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü orada gezegenin merkezine olan uzaklığı en azdır.
14. sorumuzda ise yerküre çevresinde dolanan bir uydunun aynı yörüngede dolanırken kütlesi arttırılırsa aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir diyor. Bu uyduya etki eden kütle çekim kuvveti onun merkez kaç kuvvetine eşit olur. Kütle çekim kuvvetini ve merkez kaç kuvvetlerinin eşitliklerini açarsak uydunun kütlesinin sadeleştiğini görüyorsunuz. Yani bu dengede etkisi yok. Bu sebeple yörünge yarıçapında, hızının büyüklüğünde ya da periyodunda bir değişiklik olmayacaktır. Ama kütlesi arttığı için merkezcil kuvveti artacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı. 15. sorumuzda yerküre etrafında kararlı yörüngede dolanan uydu daha büyük yarıçaplı yörüngeye oturtulup döndürülürse bu uydu için aşağıdakilerden hangisi doğru olur demiş. Yine kütle çekim kuvvetini merkez kaç kuvvetine eşitleyip bu ifadeleri açtığımızda uydunun çizgisel hızının ifadesini G M bölü R olarak buluruz. Burada M dediğimiz kütle gezegenin kütlesidir. G evrensel çekim sabitidir. R de gezegenle uydu arasındaki uzaklıktır. Kütle merkezlerinin arasındaki uzaklıktır. Buna göre daha büyük yarıçaplı bir yörüngeye oturtulursa çizgisel hızı azalmış olacaktır. Birinci ifademiz doğru. İkinci ifademize bakarsak daha büyük bir yörüngeyi daha küçük hızla aldığı için periyodunun biz artar olduğunu söyleyebiliriz. Merkezcil ivmesini ise V kare bölü R'den düşünürsek çizgisel hızı azalıyor, yarıçapı artıyor. Bu durumda merkezcil ivmesi de azalacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı. 16. soruda bir gezegenin güneşe ortalama uzaklığı dünyanın güneşe olan ortalama uzaklığının 4 katıdır. Buna göre gezegenin güneş etrafındaki dolunum periyodu kaç dünya yılıdır demiş. Ortalama uzaklığının kübünün periyodunun karesine oranladığımızda bu sabit bir değer veriyordu. Bunu yer için ve gezegen için yazarsak ve birbirlerine eşitlersek güneşe olan dünyanın ortalama uzaklığına R diyelim. R küp bölü burada periyodu da 1 yıldır. 1'in karesi dersek gezegenimizin uzaklığının ortalama değeri 4 kat daha büyüktür. 4R'nin kübü dersek, periyoduna da t kare dersek periyodunu 8 yıl olarak hesaplayabiliriz. Cevabımız E şıkkıdır.